Herkese iyi günler, iyi hafta sonları sevgili izleyiciler. Son iş gününde biz yine buradayız, sizlerle birlikteyiz. Bugün çok fazla kişinin pek fazla ilgilenmedi. Belki hepimizin evinde olan bir sorun, birçok evde olan bir sorunun rakamlara nasıl yansıdığını konuşacağız. Başka rakamlarla birlikte. Merhabalar Ebru.
Merhabalar Özgür, merhabalar sevgili izleyiciler, hoş geldiniz yayınımıza. Evet, aslında rakamlarla çok boğmadan rakamları anlatmak istiyoruz bugün. İşsizliklerin ne kadar çok arttığını aslında rakamları da söylemeden Özgür, ne kadar bir sarmalın içinde olduğumuzu da anlatabilmek çok mümkün değil galiba. O yüzden çok istemesem de yine rakamları da paylaşalım, ne dersin?
Paylaşalım bence de. Bu son 8 aylık veriler, yani 2022 yılı içerisindeki şu ana kadar olan dönem içerisindeki veriler tam 1.1 milyon kişi işten atılmış.
Evet.
Bakın arkadaşlar, işten ayrılma değil, işten atılma. Neden bunun altını çiziyorum? Çünkü bu kişiler aynı zamanda İşkur'a gidip işsizlik ödeneğine başvurmuş olan kişiler. İşsizlik ödeneği alabilmek için biliyorsunuz ki işten çıkartılmanız gerekli.
Evet.
İstifa edip ben bu işten mutlu değilim, memnun değilim diye çıkarsanız zaten İşkur'un kayıtlı listesine giremiyorsunuz. Bu da İşkur'un verileri. Son 8 ayda 1.1 milyon kişi.
Evet.
Müthiş bir rakam bu.
Evet, Özgür, işsizlik ödeneği dedin ama Ocak-Ağustos ayları arasında 1.105.000 küsuratı da var işte, yani 1.1 milyona tekabül ediyor neredeyse. İşsizlik ödeneğine başvurmuş. Başvuru yapanların sadece 538.798'i ödeme, yani ödenek almaya hak kazanmış.
Evet, diğerleri sigortalılık süresi yüzünden, o işte çalışma süresi yüzünden büyük bir ihtimal mahrum kaldı.
Yani evet. Yani nereden bakarsan bak, hani hesaba vurduğun zaman yarısı ödenek almaya hak bile kazanamamış. Yani hem evlerine işsiz olarak geri dönüyorlar. Hani belki o arada hani iş bulabilecekleri arada hani en azından küçücük de olsa evlerine bir şey götürebilecekleri, alabilecekleri parayı bile alamıyorlar yarısı.
Ki yani yanlış hatırlamıyorsam asgari ücretle çalışıp da işsiz kalan birisi İşkur'a başvurduğu sırada 1900 lira, yani 2000 lirayı bile bulmayan bir rakam alıyor. O da sigortalılık süresine göre kaç ay alacağı zaten oradan belirleniyor. Senin de dediğin gibi ben 500 bin kişi neredeyse o 1900-2000 liralık bile ne kiraya yeter, ne faturaya yeter, ne beslenmeye yeter.
Yani en azından bir pazara çıkabilir.
Sadece iş aramasını
Yani hani ona bile.
kolaylaştıracak bir yol parası olur. Yani öyle bir rakamı bile alamamış vaziyette ki hani ekonomiyi takip eden izleyicilerimiz, yani ekonomiyle ilgilenenlerin herkesin zaten bir numaralı şeyidir.
Evet.
Dolar kaç lira oldu, euro kaç lira oldu, altın yükseldi mi, düştü mü? Buna bakılır ama keşke o tabelanın yanında bir tane daha böyle endeks yerleştirilmiş olsa. O da şöyle mesela hemen onun hesabını çıkarttık. Günde 4608 kişi işini kaybetmiş. Geriye dönük istatistiklerde.
Evet.
Yani bu istatistik de hala devam ediyor şeklinde bakabiliriz. Çünkü 8 ayda Böldüğümüz zaman günde 4608 kişi işini kaybetmiş. Bugün de kaybediyor.
Bu istatistikler devam ediyor dedin Özgür ama her geçen gün ekonomi biraz daha kötüye gidiyor. İşte yapılan bu ekonomide yapılan değişikliklerle pek çok iş yeri kapanıyor, pek çok iş yeri daha da bu kapanışlar da artacak. Bu rakamları ikiye de katlayacağımız günler gelecek diye korkuyorum maalesef.
Evet, yani ne yazık ki bu dolar, euro, altın gibi böyle piyasalardaki duruma göre alçalıp yükselen bir şey değil. Bu ekonomi kötüye gittiği için senin de yani söylediğin gibi bu rakam yükselme ihtimali fazla, düşme ihtimali çok düşük.
Evet.
Çünkü düşmesi için yapılması gerekenler belli. Yeni iş kolları açacaksınız, fabrikalar açacaksınız, istihdam yaratacaksınız ya da buna yönelik faaliyeti gösteren firmalara, şirketlere, girişimcilere destek vereceksiniz.
Evet, istihdamı destekleyecek bir şeyler yapılması gerekiyor ama maalesef.
Ama bunların hepsi olmuyor. Hani aktif firmalar bile kredi çekememekten şikayet ediyor. Kredi yollarına başvuramamaktan, yanıtlanamamasından şikayet ediyor. Haliyle ne oluyor? İhtiyacı olan parayı alamayınca da bunun faturasını personel küçültme olarak vatandaşa kesiyor.
Evet.
Dakikada 6.4 kişi iş kaybediyor Ebru. Dakikada 6.4 kişi. Şu an 6 dakika oldu. Daha bak şu an bile
Yani biz yaklaşık 10 dakikalık videolar yapıyoruz. Yani biz bir videoyu yayınladığımız süre içinde 64 kişi işinden mi oluyor?
64 kişi işinden oluyor. Bunların da bir aileleri olduğunu varsayalım.
Kaç aileyi, yani 64 aileyi etkiliyor ama o 64 aile, yani o 64 kişinin baktığı insanları da düşünürsek gerçekten yani kim bilir kaç kişiyi etkiliyor bu rakam.
Yani bu çok sinir bozucu bir domino. Çünkü o kişinin işten kalmış olması, eve işsiz olarak gelmesi, hele bir babaysa, anneyse, bakmakla yükümlü olduğu insanlar varsa, kendi çocukları olabilir, annesiyle babasıyla da onların bakımını da üstlenmek zorunda kalmış olan birileri olabilir. Yani bunun etkisi o evdeki yaşayan bütün her kişiyi etkileyecek durum yaratıyor.
Evet. Maalesef öyle. Tabii bu arada
Yani işte asıl bu rakama bakmak lazım. Yani o dolar, euro, altının yanında
dediğin çok doğru, tabelaya bunu da yanına eklemek gerekiyor.
İşkur ya da işsizlik diye yazıp oradaki rakamların böyle nasıl böyle o benzin pompasındaki rakamın artışı gibi arttığını göreceğiz ne yazık ki. Çünkü krediye ulaşılamadıkça işletmeler insan çıkartmaya devam edecek ve bu daha yolun başındayız. Çünkü kredi sıkıntılarını daha yeni yeni dile getirmeye başladılar.
Evet. Evet. Büyük sanayicilerin de seslerinin çıkmaya başlamasının nedeni de bu değil mi zaten? Yani bugüne kadar belki çok fazla sesini çıkarmayanlar bile artık feryat etmeye başladılar.
İşte onlar için
Herkes kendi gemisini kurtarmaya çalışıyor. Büyük sanayici de dahil olmak üzere ama işte belki asgari ücretle geçinmek zorunda, hayatını idame ettirmek zorunda kalan insanların da işte işten çıkarılma sayıları belli. Onlar için çok daha küçük.
İşten çıkarılma sayısı belli. Aynı süreç içerisinde bir de kapanan şirket var. Daha bunlarınkilerden Nasıl bir rakam ortaya çıkacağını da görmek lazım.
Evet. Evet. O da
Yani aynı yılın ilk 8 ayında 13.798 şirket kapanmış.
evet, ilk 8 ayda sadece. Yani bundan sonra gelecek verilerde muhtemelen o da yani işsizlik rakamları gibi ben o kapanan şirket sayısının da artabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani o da 2 katına çıkacak diye düşünüyorum.
Evet, bir de hani bu 13.797 şirket kapandığına göre bunlar bütün borçlarını tamamlayıp bitirdikleri için resmi olarak kapatmışlar demektir. Bir de borçlarını kapatamadığı için, ödeyemediği için kapanan şirket pozisyonda olmayanlar var.
Tabii zombi şirketler de çok fazla. Aynen öyle.
Onlar hala açık gözüküyor istatistik oranlarında. Kapatamadılar çünkü.
Evet.
Borçlarını ödeyemediler, belki icralıklar, sigorta primlerini ödeyemediler çalışanlarının. Yani bir sürü daha böyle durum var. Bunlar istatistiklere giremedikleri için dışarıda kalıyorlar. Yani bu rakam daha korkunç.
Kapatılmasına izin verilmediği için istatistiklere giremiyorlar. Çünkü borçlarını kapatmadan şirket açmak gerçekten kolaydır ama şirket kapatmak inanılmaz zor bir şeydir.
Evet.
Hiçbir işlem yapmasanız bile o şirketi kapatabilmek çok zordur. Dediğin gibi yani öyle zombi şirketler de gerçekten çok fazla.
Kapısına kilit vurulmuş, çalışanı olmayan, her ay faturası gelen, kirası gelen, vergisi gelen ve para olmadığı için, borçlarını kapatamadığı için açıkmış gibi gözüken kaç tane şirket var? Bununla ilgili bir rakam yok ortada. Yani hakikaten biz tünele girmedik. Biz tamamen çıkmaz sokak şeklinde öbür tarafı açılmamış olan bir tünele girdik. Yani orada inşaat bile yok.
Evet, evet. Maalesef ışık hüzmesi bile görebileceğimiz bir tünelin ucu yok. Yani son yaşanan ekonomiyle.
Ne yazık ki.
Evet, gerçekten çok can sıkıcı. Yani söyledin işte dakikada 6.4 kişi, yani 10 dakikalık bir yayın yaptık. Biz bu yayını yaparken 64 kişi maalesef işinden oldu.
Ve izleyicilerimiz de bu videoyu izlerlerken o sayı aynı şekilde devam edecek ne yazık ki. Belki onların arasında işini yeni kaybetmiş, o rakamın içerisinde olan insanlar da bu videoda olacak. Yani yoruma yazarlarsa izleyicilerimiz çalışıp çalışmadıklarını, işten çıkarılıp çıkarılmadıklarını belirtirlerse biz de kendi istatistiğimizi tutmuş oluruz. Ama durum bu. Ne yazık ki bu ilk 8 aylık veri hiç iç açıcı değil. Daha da karamsarlaşacak şekilde gidiyor.
Evet. Bugün yine keyifli şeyler konuşamadık sizinle sevgili izleyiciler. Keşke yani hani her gün sabah kalktığımızda Özgür'le bugün ne konuşsak videomuzda diyoruz. Hani bugün en azından gülümseyebileceğimiz ve gülümsetebileceğimiz şeyler konuşmak istiyoruz ama şartlar ve durum ortada. Polyannacılık oynayabilecek durumda da değiliz maalesef.
Ne yazık ki.
Daha keyifli günlerde görüşmek üzere o zaman. Daha keyifli videolarda sizinle beraber olmak dileğiyle görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Aramıza yeni katılan izleyicilerimize de hoş geldin diyoruz. Bu videoyla da yeni izleyicilerimize ulaşabilirsek ne mutlu bize deriz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.